Brawl Stars videosu çekeceğiz. Hadi oyuna başlayalım. Bibi ile başladım oyuna. İlk maçımız nasıl olacak acaba? Aga gidiyor mu? Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol mü? Ama son anda öldük. Bizim takım gol attı.
Batter up!
İskender.
Baby, bye-bye. Mister Bat wants to play. You made a big mistake.
Şu kol var ya bir saldırıyor. Aga kol gelmiyor deme önümde. Aga önünde koltuğu yok deme.
Hey, show some respect.
Lan koltuğu vardı kaleci gibi. Hadi ya Primo, at bir gol. Gol at Primo. İlk maçı kazandık.
Brilliant, Bibi.
Hiçbir şey gelmedi. Aa! Ne oldu? Ne oldu şimdi? Arkadaşlar ne oldu? Dükkana bir şey mi geldi? Yo. Arkadaşlar değişik bir şey oldu. Hadi boş verin ya, oyuna başlayalım. Takımımız iyi. Karşı takım da fena değil.
You made a big mistake. Baby, bye-bye.
Bibi bye bye.
Mister Bat wants to play.
Edgar'ı aldık. Yine de uzaklaştırdık arkadaşlar. Bibi bye bye.
Baby, bye bye.
Bak dedi.
You made a big mistake.
Arkadaşlar internet gitmiş bir yandan. Ya bak yine git.
Mister Bat wants to play.
Ya sen benden değil. Ya. Ya hile ya, internet gitti.
You made a big mistake.
Arkadaşlar ben bu golü saymayacağım. İnternet gitti. Sizce? Ya saymıyorum ki bu maçı. Bak birinci gol saymıyorum. İkinci gol sayıyorum da. Birinci golde internet gitmişti. Ben oyuncu değiştireceğim ya. Bu kostüm. Şuna bak. Aa, benim elli tane yeşil şeyden var yuvarlak. yirmi dokuz o. Benimki elli. Arkadaşlar bu son maçımız. Sonra video bitecek, haberiniz olsun yani. Başladık. Aga be, öldük. Bu maçı kaybeder miyiz? Belki kaybedebiliriz. Belki yendi. Ya oyuncu gitsin oyuncu. otuz gün gol attı. otuz gün ne alaka? bir sıfır yeniyor. Maç bitti, otuz gün yine gol attı.
Arkadaşlar bir günlük bu kadardı. Hadi yarın da belki çekeriz. Hoşça kalın, mutlu kalın.